Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin'den muhteşem paylaşımlar geliyor. Sizler için olağanüstü görüntüler paylaşmaktayız. Kerem Bürsin'in oldukça güzel görüntüleri, muhteşem projeleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Evet arkadaşlar, yepyeni bir dizisiyle ekranlara gelecek. Mavi Mağara dizisi. Mavi Mağara dizisinde oldukça güzel anlar yaşanacak. Muhteşem yapımcı ve muhteşem karakterleriyle her zamanki gibi göz okşamaya devam edecektir. Kerem Bürsin muhteşem bir rolüyle herkes tarafından sevilmekte. Ve muhteşem karakterler birleşerek muhteşem bir dizi ekranlara gelmiş olacak. Çok yakın zamanlarda ekranlarda olacak dizimizi Mavi Mağara dizisini sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve